Milyon nedir ya? Bugün kıçını açanın üç milyon takipçisi var. Ulan kıçını açan üç milyon takipçi buluyor. Bu kadar vaaz ediyoruz, bir milyona yeni çıktık. Yazıklar olsun size. Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar aşağı. Eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse, kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa, aa.
Tabi ondan hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Şimdi ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için.
Sen Nihat Hoca ol, e, yapması gerekeni yap bakayım. Şimdi benim yerimde olsan Ahmet ne diyeceksin buradaki ablalara, abilere?
Hello, motherfucker.
<laughs> Ölmüş babanız yaşıyor mu? Ha, vefat etmiş. Allah rahmet eylesin.
Nur yok. Zifiri karanlık. Ya Rabbel Alemin ya. Adamla mezar komşusu olsan senin mezar tutuşur be. Senin mezar tutuşur ya. Tabii kardeşim ben bunları şakadan konuşmuyorum ya. Milyonlar satıyormuş, milyonlar. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Millet, müşteriler, seviyeye bak. Seviyeye bak. Ona bakıyor. Vay anasını nasıl götürüyor bu ya. Ya bu karılar bir kilo boya malzemesini taşıyor çantalarında da. Bütün makyaj çıkarıyor otobüste, minibüste, her yerde böyle. O da nasıl biliyor musun? Malzeme, melazimi kesire yani. Böyle takım. Tak çıkar oradan oraya, oradan rimel takımı kuş. Efendim kaşın ayrı, kirpiğin ayrı, gözün ayrı. Bu nasıl iş ya?
Ben e, imam nikahlı biri ile evliyim ama eşi bildiği halde günah işliyor muyum?
Yok, sevap işliyorsun.
Adam da bir tutam sakalı var diye gitti ona <laughs> selamun aleyküm dedi. O da hiç duvar gibi geçti. Bu da diyor selam almıyor. E dedim o papaz. E diyor sakallı. E kafada şapka var diyorum. Onu da mı görmüyorsun?